I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Herkese memleketim Manavgat'tan selamlar. Bugün Selge Antik Kenti'ne gideceğiz. Öncesinde size burayı göstermek istedim. Şu anda Köprülü Kanyon'dayız. Buradan nereye gideceğiz? Buradan da Adam Kayalar'a doğru gideceğiz. Evet, şimdi birazcık bu tarafları göstereyim size. Buradan hemen oraya gideceğiz. Çünkü çok fazla vaktimiz yok. Orada görüşürüz. Şimdi sizi buradaki manzarayla baş başa bırakıyorum.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
Arkadaşlar, Köprülü Kanyon'la ilgili şunu söyleyeyim. Buraya gelip tabii ki rafting yapabilirsiniz. Zaten Antalya'nın en önemli rafting merkezi burası. Suyu buz gibi. Onu söyleyeyim. Şimdi biz bu ırmağın sol tarafından geldik. Sağ tarafından döneceğiz. Orada Oluklu Köprü var. Oluklu Köprü'nün olduğu yerde suya girebilirsiniz. Soğuğa dayanıklıyım diyorsanız. Aynı zamanda piknik de yapabilirsiniz.
Arkadaşlar Selge Antik Kenti milattan önce iki binli yılların sonuna doğru kurulmuş bir antik kent. Milattan önce dördüncü yüzyıla kadar yaklaşık iki yüz yıl boyunca Pers egemenliği altında kalan bu şehir Büyük İskender'in gelmesiyle birlikte Büyük İskender'in egemenliği altına girmiş. on üçüncü yüzyılda da Türklerin egemenliğine girerek bugünkü halini almış. Birçok yapı hala günümüzde de korunmuş. En çok korunan, en çok sağlam kalan yapı ise antik kent. Birazdan zaten antik kenti göreceğiz. Artemis ve Zeus'a adanmış iki tane tapınağın da kalıntıları hala mevcut. Bazilikalar olsun, diğer yapılar olsun hala birçoğu korunabilmiş durumda. Günümüze kadar sağlam kalmış durumda. Şundan da bahsedeyim. Burası Pisitya şehrinin en önemli antik kentlerinden ve Pisitya bölgesinin ilk para bastıran antik kentidir burası. Şimdi gelin kalıntıları size gösterelim ve hep birlikte bu antik kenti gezelim. Daha sonra Adam Kayalara birlikte geçelim. Hadi. Bu bölgede yürüyüş yapmak istiyorsanız da Saint Paul yoluna bakabilirsiniz. Arkadaşlar burası Pisitya bölgesi olarak geçtiği için, yani şunu da belirteyim. Para bastırılan ilk Pisitya kenti burası. Diğer Pamfilya birlikleriyle de zaten içli dışlı olmuşlar. Onun için ticaret gelişimleri de had safhada ilerlemiş. Büyük İskender döneminde de zaten direkt teslim oldukları için bunun mükafatını Helenistik dönemde almışlar. Helenistik dönemde ne olmuş diye sorarsanız da bağımsızlıklarını kazanmışlar. Ne zamana kadar? Ta ki on üçüncü yüzyılda Türklerin burayı almasına kadar. Şu anda da günümüzde böyle bir tarihi eser bizde mevcut olduğu için şanslıyız diyebilirim.
I know it's been a while. I know you're thinking the same. But I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of your name, girl. I figured that was it. I stopped playing your game, girl. Yeah, I thought I could quit. I'm all up in my head. I'm sorry for what I did. Wish I could have it unsaid. Just make it right instead of treating me like I'm dead. Is it too late to control Z? I let go of your name, girl. I figured that was it. I stopped playing your game, girl. Yeah, I thought I could quit.
Şunu da söyleyeyim, burası Manavgat'ın yüksek bir e, kesiminde yer alıyor bu köy. Yani Selge Antik Kenti. Kışın yoğun kar yağışı da olabiliyor. Şu anda da biraz serinlik var zaten. Ama Antalya'da tişörtle dolaşıyoruz yani. Bize daha kış gelmedi. Burası antik kentin giriş kısmı normalde. Tabii bizim yolumuz ilk önce antik kentin tiyatro kısmına çıktı. Oradan birazcık geriye dönüp buraya çıktık. Şimdi şurada kalıntılara bakın. Şu kalıntılara bakın. Çok güzel eserler var. Ama tabii ki biraz ayağa kaldırılması lazım. Buranın da bir restorasyona ihtiyacı var. Şimdi bu eserlerin çoğunluğu tabii ki sonraki kültürlerin de gelmesiyle tabii ki eklemeler olmuş. Ama öncesinde en büyük eserler Pisidyalılara ait. Şurada bakın taş işlemeleri falan var. Böyle detaylı görebiliyor musunuz? Şunu da bir göstereyim. Arkadaşlar biz şu anda antik kentin bulunduğu bölgenin hemen altında olan Adamkayalar bölgesine geldik. Size öncelikle buradan bahsedeyim. Yani Adamkayaların oluşumu altmış beş milyon yıllık bir tarihe dayanıyor. Konglomera kaya türlerinden oluştuğu bilinmektedir yapılan araştırmalara göre. Çakıl ve kumun basınçla birleşip zamanla sertleşmesiyle meydana gelmiş bu kayaçlar artık buranın peri bacaları, yani Antalya'nın peri bacaları olarak geçiyor. Burası çeşitli isimlerle anıyor. Antalya'nın peri bacaları, köylüler tarafından şeytan kayalıkları olarak da anılıyor. Ama daha çok bilinen adı Adam Kayalar. Adam Kayalar olarak bilinmesinin sebebi de taşların yapı itibariyle insan yapısına benzer tarzda olmasından kaynaklanıyor. Burası geniş bir alana sahip aslında. Yürüyüş yolları içinde bulunan bir yer. Trekking rotaları da var burada. Çokça yürüyüş için gelenler oluyor. Antalya'mızın, Manavgat'ımızın tanınmaya değer, gezilmeye değer güzelliklerinden bir tanesi. Bu kayaç yapıları da gerçekten görülmeye değer. Arkadaşlar burası zaten belli bir kısmı şu anda. Vadi çok fazla bu tür yapıya sahip. Her tarafını gezemeyeceğiz ama en azından belli başlı yerlerini size yine göstermeye çalışacağım. Şimdi kayaç zaten sert bir yapıya sahip. Antik kentte de bu kayaçların büyük bölümünü kullanmışlar zaten. Burası da vadinin devamı.
Arkadaşlar bir günümüzü daha Türkiye'mizin, ülkemizin, Antalya'mızın nadide bir yerinde bitirmiş olduk. Şimdi özete gelecek olursak yolundan bahsedeyim öncelikle. Manavgat'ın Taşağıl yolundan devam ediyorsunuz. Köprülü Kanyon mevkiinden Selge tabelasını devam ettiğinizde asfalt yoldan antik kente kadar ilerleyebiliyorsunuz. Peki Adam Kayalar'a nasıl gideceğiz derseniz de hemen zaten antik kentin aşağı tarafından stabilize bir yol gidiyor Adam Kayalar yönüne doğru. Oradan köylülere de sorarak yardım alabilirsiniz. Adam Kayalar'la ilgili herhangi bir tabela yok. Ama şunu söyleyeyim. Köylüler zaten bu konuda çok net bir şekilde yardımcı oluyor. Antik tiyatronun aşağısındaki toprak yoldan devam ettiğinizde tekrar kısa bir asfalt yol gelecek. Asfalt yoldan da devam ettiğinizde yol ikiye ayrılacak. Sol tarafa stabilize bir yol gidiyor. O yolu takip ettiğinizde zaten direkt sizi Adam Kayalar'ın olduğu vadiye götürüyor. Burası yürüyüş için de tercih edilebilir, gezilebilir, ailecek de gelinebilir. Yani adam kayaların olduğu yerlere vadinin içinde komple yürüyeceğim demezseniz ailenizle gelip görebilirsiniz. Geçerken zaten Beş Konağı, işte rafting yerini, o tarafları görebiliyorsunuz. Oraları gezebilirsiniz. Ama gün içinde hem rafting yapayım hem antik kenti gezeyim, adam kayaları gezeyim derseniz biraz zor olur o. Çünkü çok fazla zaten vaktinizi alıyor burası.
Ama rafting bölgesini bir görmüş olurum. Oradan ben zaten Selge Antik Kenti'ni gezmek istiyorum ve devamında da Adam Kayaları görmek istiyorum derseniz bir günü buraya ayırmanız yeterli. Yani genel olarak buraya gelmeye de- değer mi diye sorarsanız da kesinlikle değer diyeceğim. Çünkü böyle bir güzellik e, ülkenin her tarafında e, tanıtılmalı, tanınmalı bence zaten. Yavaş yavaş tanınan bir yerden bahsettim size. Sizler de eğer bu gibi yerleri gezip görmek, benle tanımak istiyorsanız beğenme butonuna ve takip et butonuna basmayı unutmayın. Lütfen eş dost akraba yanınızdaki kişileri de ikna ederek veya onlara da söyleyerekten takip et butonuna tıklarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.